Apartmanında da e, deprem meydana geldi ve o binada beş katlı bina yıkıldı. Orada da ikisi çocuk, üç gün için yaşadı. Şu an deprem meydana geliyor. Şu an. Şu an gördüğünüz gibi deprem. Deprem. Furkan orayı çek orayı. Deprem. Deprem. Deprem meydana geldi şu anda. Şu anda deprem meydana geldi. Kayıtta mısın? Deprem meydana geldi. Evet. Evet. Binalar yıkıldı burada. Binalar yıkıldı. Binalar yıkıldı burada. Şu an iki binanın yıkıldığını görebiliyoruz. Şu an devam ediyor. Hala depremin sürdüğünü söyleyebiliriz. Evet, enkaz kurtarmaya çalışan vatandaşlar da deprem nedeniyle etkilendi. Yanda bulunan bir binanın yıkıldığını söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım diğer tarafı da göstersin. Diğer tarafta da bir binanın yıkıldığını söyleyebiliriz. Evet vatandaşlar.